Herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu sprinkler sistemi nedir? Yüksek sıcaklığın mahallin üst noktasında toplanması ilkesine göre çalışan bu sistemin temel amacı yangının büyümeden otomatik olarak söndürülmesidir. Sistemde kullanılan suyun çıkışını sağlayan nozüllere sprink denilir. Bir sprink koruma alanı 9 metrekare ile 21 metrekare arasında değişmektedir. Sistemin devreye girmesi için yüksek sıcaklığın mahal içerisinde üst noktada toplanmasıyla yüksek sıcaklığın sprinkteki cam içindeki cıvayı genleştirmesi sonucu camın patlamasıyla boru içerisindeki basıncın düşerek yangın pompalarının devreye girmesi prensibine göre çalışmaktadır. Tüm mekanik sistemlerde olduğu gibi sprinkler sisteminde temel amaç kritik devre üzerinden sistem tasarımıdır. Kritik devrede korunması gereken alan için hesaplanan sprinkler sayısına göre hidrolik hesap yapılır. Sistemde bulunan toplam sprink sayısı sistem tasarımını, boru çaplarını ve yangın pompasını etkilemez. Ancak yapıdaki zon sayısı, kullanılan yangın dolabı, hidrant gibi ekipmanlar sistem tasarımını etkilemektedir. Yapı türü, yangın sınıfı ve kullanım amacına göre sprink tipleri, sprink patlama sıcaklığı, sprink ağzındaki olması gereken minimum basınç, sprink koruma alanı farklılık göstermektedir. Eğer yangın sistemleriyle alakalı daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız Udemy Akademi üzerinden bana ulaşarak eğitimlerimden yararlanabilirsiniz. Paylaşmış olduğum bilgiler eğer hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. İyi çalışmalar dilerim.